Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Afra Saraçoğlu ve Beril Pozam usta oyuncu Şerif Sezer ile Yalı Çapkını dizisinin setinde poz verdi. Onların bu pozu sosyal medyada çok beğenildi. Dizi setinde aile gibi olup birbirini seven sayan oyuncular seyircilerin de takdirini kazanıyor. Onların bu samimi hallerini takipçiler çok beğeniyor. Yayınlandığı günden beri büyük hayran kitlesi toplayan Yalı Çapkını dizisi ve oyuncuları izleyicileri ekranlara kilitlemeye devam etmektedir. Her zaman zirveye oturan dizi ve oyuncularına biz de bol şanslar dileriz. Değerli takipçiler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmaya devam edin. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.